Güven. Aslı'yı al, sen uzaklaş buradan abicim.
Abi basın nereden çıktı?
Biz çağırdık oğlum. Neme lazım, bir kaza gelmesin başımıza yani. Herkes duysun bilsin.
Alp Bey, cinayetle suçlanıyorsunuz. Doğru mu lütfen? Bir açıklama yapar mısınız? Alp Bey lütfen bir açıklama. Rıfat Bey'in size yardım ettiği doğru mu? Lütfen Alp Bey, bir açıklama lütfen. Alp Bey, bir açıklama yapar mısınız lütfen? Alp Bey, bir açıklama lütfen Alp Bey. Alp Bey.
Bunlar hapse girecekler değil mi?
Tabii tabii.
Şerefsiz babaları nerede? Arka kapıdan mı kaçtı? Aslı.
Mehmet amca dur.
Ya niye durayım? Beni hayata bağlayan başka ne var artık? Benim canım gitti. Gözümün bebeği kızım gitti. Anası mezarına gitmek istedi, götüremedim. Bir mezarı bile yok kızımın.
Tamam bırak elindekini ne olur.
Bırakmam. O bugün ya da yarın hapisten çıkacaklar. Ama benim kızım ne zaman geri gelecek?
Tamam bırak elindekini ne olur.
Bırakmam.
Mehmet amca ver.
Bak ben sana söz veriyorum tamam mı? Onların en ağır cezayı almasını sağlayacağım. Söz. Ayşe'yi de bulacağım sana.
Hiç üzülmeyin Rıfat Bey. İlk mahkemede serbest kalacaklar.
Nasıl olacak o iş?
Ceset yok ortada. Neyi ispat edecekler? Olay gecesi oradalardı peki. Sonra? Ellerinde başka hiçbir şey yok.
Kızın ifadesi ne olacak peki?
Aslı ifadesini değiştirirse, yani lehimize konuşursa...
Tamam. Ne gerekiyorsa yap.
Ben de öyle düşünmüştüm efendim. Ama şu sıralar herkesin gözü üzerimizde olacak. Medyada peşimize düşecektir. Şimdilik Aslı'dan uzak durmak daha iyi olur.
Tamam.
Hadi geçmiş olsun. Güven, Aslı'yı da al eve gidin abicim siz.
Tamam abi. Aslı? Hayır ya.
Aslı nerede?
Abi şimdi buradaydı.
Nasıl ya? Sen bu tarafa bak, ben de buraya bakayım.
Bela mısın kızım sen?
Evet aynen öyle. Belayım. Her şey yapabileceğini sanıyorsun değil mi? Bugün buradan çocuklarını alıp çıkacaktın. Ne oldu?
Yürü git, benim asabımı bozma.
Gideceğim zaten. Merak etme. Her şeyin var değil mi? Param var, pulum var.
Ha, para mutluluk getirmez. Bunu söyleyeceksin değil mi?
Evet aynen öyle. Bunu söyleyeceğim. Sakın inkar etme. Paranla kurtaramadın bugün oğullarını. Çünkü senin yaptığın yanlış. Kötü. Sen kötü bir adamsın. Senin zaten niyetin onları kurtarmak değildi ki. Sen sadece kendini kurtarmak istedin. Kimse duymasın, bilmesin istedin. Ama öyle olmayacak. Ayşe'nin ailesi nasıl yandıysa sen de öyle yanacaksın. Neden biliyor musun? Çünkü sen bir bebekten bir katil yarattın. Bunun vicdan azabıyla yanacaksın. Ben de bu işin peşini asla bırakmayacağım. Asla.
Nerede kaldın sen?
Çekil şuradan.
Önce bana bir kahve getir bakayım sen. Yağsız sütlü az şekerli. Sonra ne yaparsan yaparsın.
Hayatta sana kahve getirmem. Git kendin al.
Sen bilirsin. O zaman hemen gidip konuşayım Lerzan'la.
Duygu, sen lisedeyken Ömer Seyfettin okudun mu hiç? Orada diyet diye bir hikaye vardır.
Ne diyorsun sen be?
Ne oluyor burada? Lerzan Hanım, ben hamileyim. Al, diyetin.
Ne oldu?
Abi kesin onlar kaçırdı ya bu kızı.
Ya kaçırdılar falan değil mi? Arasana sen.
Abi arıyorum açmıyor.
Arasana abicim, ara. Hay Allah'ım ya.
Hah! Canım neredesin? İyi misin?
İyiyim.
Ya çok merak ettik seni. Açmadın telefonunu da bir anda kayboldun.
Tamam ya yok bir şeyim. Biraz yalnız kalmak istedim.
Hayır tamam iyi de.
Üf, tamam Güven, biraz dolaşıp eve geleceğim. Merak etme.
Peki canım ama telefonunu kapatma olur mu?
Tamam merak etme.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra...
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.